Bismillahirrahmanirrahim. Değerli izleyiciler, Tecrid-i Sarih, Sahih Buhari tercümesi ve şerhi çalışmaya devam ediyoruz. Beşinci ciltteyiz. Sekiz ciltten oluşuyor demiştik ve hac e, bahsindeydik. sekiz yüz otuz sekiz e, kimden rivayet edilmiş? An İbni Ömer, Abdullah İbni Ömer radıyallahu anhuma'dan. Ennehu o kâne yermi el cemrete dünya. Bu cemrete dünya ne? Küçük şeytan değil mi? Küçük şeytan. Şimdi şeytan taşlarken üç şeytan var. İlk gün el cemretul akabe. Cemretul akabe büyük şeytan. El cemretul vusta orta şeytan. El cemretul dünya küçük şeytan. İkinci gün e, yani e, Kurban Bayramı'nın ikinci günü neyle başlanıyor? E, küçük şeytanla taş atmaya başlanıyor. Dolayısıyla bu ikinci günden bahsediyor. Yermi el cemrete dünya, yani yakın şeytana veya buna küçük şeytana. Bakın küçük şeytanı taşlardı. Bis seb'i hasayatin, yedi çakıl taşı. Hasayat çakıl değil mi? Yedi çakıl taşı atardı. Yükebbiru ala ithri kulli hasatin. Ve her çakılı attıktan sonra isir ne? Peşinden. Peşinden ne yapardı? Yükebbiru tekbir getirirdi. Sümme yetekaddemu, sonra ilerlerdi. Hatta yushile, düzlüğe varıncaya kadar. Bu yushile bunun e, kökü sehele, düzlük demek. Yushile düzlüğe varıncaya kadar ilerlerdi. Fe yekume müstakbilel kıble ve e, kıbleye e, dönerdi. E, fe yekumu tavilen, uzun süre beklerdi. Ve yed'u, dua ederdi. Ve yerfa'u yedeyhi, ellerini kaldırarak dua ettikten sonra sümme yermi el vusta, sonra orta şeytanı taşlardı. Sümme ye'kuzu zate şimali, sonra e, kuzeye yönelirdi. Fe e, yine yestehillu, buradaki yushilu ile aynı manada yestehillu yine düzlüğe inerdi ve yekumu beklerdi. Müstakbilel kıble, kıbleye yönelerek fe yekumu tavilen, uzunca e, beklerdi. Sümme yed'u, dua ederdi ve yerfa'u yedeyhi, ellerini kaldırarak ve yekumu tavilen, uzunca kalırdı. Sümme yermi, sonra atardı cemrete zatil akabe. Sonra büyük şeytan, cemrete zatil akabe veya cemretül akabe, büyük şeytanı taşlardı. Min batnil vadi, batnı vadiden taşlardı. E, ve la yani e, vadi, bu batnı vadi e, bakın o e, bir mevki aslında.
E, yani o e, daha önceden de geçmişti. E, aşağıdan taşlamak. Yani o büyük şeytanın altında bulunan bölge. Ve la yakifu indeha, durmazdı orada. Sümme yansarfı, ayrılırdı. Feyekulu, derdi, hakeza ra'eytun nebiyye. Peygamberi böyle yaparken e, sallallahu aleyhi ve sellem yef'aluhu. Evet, böyle yaparken gördüm derdi. Evet, şöyle aşağıya indik. Taşların adedi e, demiş ve sekiz yüz otuz dokuzuncu hadis-i şerife geldik. An İbni Abbas radıyallahu anhuma kâle, e, dedi ki umiren nas, insanlara emredildi. En yekûne âhiru ahdihim bil beyt. Ahdihim bu e, yani o e, işte hacları yaptıkları veya işte hacda yaptıkları diyebiliriz. E, ahit normalde hani e, işte devir, dönem veya ahit olarak kullanılıyor. Bu hac ibadetlerinin sonunun bil beyt, yani Kabe'yi tavaf etmek, yani veda tavafı olması emredildi. İlla ennehu huffife anil haidi. Ancak e, haiz e, yani e, işte adet gören kadından bu hafifletildi. Yani onlara bu vacip kılınmadı e, diyor. Şöyle e, aşağıya indik. sekiz yüz kırkıncı hadis-i şerif. An Enes radıyallahu anh ennen nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem salla ez-zuhra, öğle namazını kıldı, vel asra ve ikindiyi kıldı, vel mağribe ve akşamı kıldı, vel işâe ve yatsıyı kıldı. Sümme sonra rakade rakdeten bil muhassab. Muhassab denilen yerde e, biraz uyudu. Rakade rakdeten. Bu rakade uyumak, uzanmak manasında. Sümme sonra rakibe ilel beyti, e, beyte e, hareket etti. Yani Kabe'ye doğru. Fetafe bihi ve onu veda tavafıyla tavaf etti diyor. sekiz yüz kırk birinci hadis-i şerif. An İbni Abbas radıyallahu anhuma, evet ondan nakledilmiş. Gale dedi ki ruhisa, ruhsat verildi, izin verildi lil haidi, yani hayızlı olan, adet gören kadına ruhsat yani izin verildi. En tenfire, e, yani ayrılması, gitmesi hususunda. İda efadat, e, efadat e, o e, ilk e, tavaf, Yani e, işte ilk tavafı e, yapan e, kadın, tavafı ifaza diyoruz. E, ona izin verildi. E, izin verildi derken veda tavafı yapmasına gerek görülmedi. Ve semi'tu İbni Ömer radıyallahu anhuma, e, ondan duydum diyor. Yekulu inneha la tenfiru. Yani o gidemez diye duydum. Yani veda tavafını da yapması gerekir. Sümme semi'tuhu yekulu ba'd. Sonra bundan sonra da yine ondan duydum. İnnen nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem rahhase lehunne. Onların gitmesine e, izin verdi, ruhsat verdi diyor. Burada bakın e, bu tenfire gitme, ayrılma manasında gelmiş. Peki sekiz yüz kırk ikinci hadis-i şerif ve anhu yine e, İbn Abbas radıyallahu e, anhuma e, bakın Ata bin Ebi Rabah'tan nakletmiş. Leyset tahsibu bi şeyin. Tahsib yani Allah Resulü'nün işte muhassapta dinlenmesi. Yani Peygamber Efendimizin o şeytan taşlamadan dönerken muhassap denilen yerde bu ta, ona tahsip demiş. Yani oradaki dinlenmeye. E, bu e, bir şeyin yani e, hacdan değildir. Yani hacın menasikinden, hacda yapılması gerekenlerden değildir. İnnemâ huve menzilun nezelehu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Yani o sadece dinlenmek, konaklamak için oraya inmiştir e, diyor. Yoksa bu hacdan e, değildir. sekiz yüz kırk üçüncü hadisi şerif e, An İbni Ömer radıyallahu anhuma ennehu kâne İzâ ekbele bate e, bizi dua. E, evet o e, Mekke'ye gelirken e, diyor Zituva mevkiinde bate gecelerdi. Hatta izâ esbaha dehale, yani sabah olduğu zaman Mekke'ye girerdi. Ve izâ nefere e, evet merra bizi e, tuva. Buradaki nefera dönmek, ayrılmak. Yani Mina'dan dönüşte de merra uğrardı, bizi tuva, Zituva'ya uğrardı. Ve bate biha e, hatta yusbiha. E, evet sabahlayana kadar orada kalırdı, gecelerdi. Ve kâne yezkuru ennen nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem kâne yef'alu zâlik. Ve Peygamber Efendimizin de böyle yaptığını zikrederdi, söylerdi diyor. Evet, burada bakın hac kitabı bitiyor, hac bölümü. Şimdi Kitabul Umre ve Umre bölümüne geçtik. Kitabul Umre yani çok ayrı konular değil.
E, ve sekiz yüz kırk dördüncü hadis-i şerif. An Ebi Hureyre radıyallahu anh enne Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem kâle, dedi ki el umretu ilel umre, yani umre ile öbür umre arası kefaretun lima beynehuma. Yani umreden sonra tekrar umre yapmak e, kefaretun kefarettir lima beynehuma, arasındaki e, küçük günahlara kefarettir. Vel haccul mebrur, e, haccı mebrur leyse lehu cezaun illel cennet. Yani kabul edilen bir hac, değil mi? Haccül mebrur kabul edilen bir e, hacca da cennetten başka bir e, bakın karşılık yoktur diyor. Onun karşılığı da ancak cennettir. Evet, burada umre ile ilgili e, temel fıkhi bakın bilgiler veriyor. Geçen hacla ilgili de e, ilk başta uzunca bilgiler vermişti. sekiz yüz kırk beş An İbni Ömer radıyallahu anhuma, ondan nakledilmiş. Ennehu suile anil umre, umreden sorulmuş. Hacdan evvel ifa edilen kablel hacci, hacdan önce eda edilen umreden. Fekale demiş ki la be'se, bunda beis yoktur demiş. Kale i'temeren nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem kable en yehucce. Yani Allah Resulü hac etmeden evvel umre yaptı e, demiş. sekiz yüz kırk altıncı hadisi şerif e, ve anhu yine e, ne diyor? Radıyallahu anhu Mücahit diyor ki ennehu gıyle lehu, ona denildi ki, yani Abdullah bin Ömer'e, e, kem i'temeren nebi sallallahu aleyhi ve sellem, e, yani Peygamber Efendimiz kaç defa umre yaptı e, denildi. E, Kale erba'an, dört defa umre yaptı dedi. İhtahunne fi Recep, yani onlardan birisi e, işte Recep ayındaydı. Kale sail, soran dedi ki fekultu li Aişete, Ayşe dedim ki ya ummah, ey e, anne, ela e, tesme'ine ma yekulu Ebu Abdirrahman, e, Ebu Abdurrahman'ın dediğini duyuyor musun? E, Galet dedi ki ma yekulu, e, evet ne diyor? Gale dedi ki yekulu inne Resulallahi sallallahu aleyhi ve sellem i'temera erba'a umratin ihdahunne fi Recep. E, yani Resulullah aleyhisselatü vesselam'ın dört defa umre yaptığını ve onlardan birinin de e, Recep ayında olduğunu söylüyor. Galet dedi ki yerhamullahu Ebu Abdirrahman, Allah Ebu Abdurrahman'a merhamet etsin. Ma'temera umreten, Bir umre yapmadığı Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam ki illa ve huve şahiduhu, o ona şahit olmasın. Ve ma'temera fi Recep'in kat. Recep ayında ise hiç umre yapmamıştır Peygamber Efendimiz dedi Ayşe validemiz. Evet, burada e, kalalım. Gelecek bölümde inşallah devam edeceğiz okumaya. Buluşmak dileğiyle hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.